Normalde ben böyle bir video çekmeyecektim fakat son zamanlarda gerçekten bayağı üstüme oynanıyor. Ne bileyim hakkında haksız kazanç elde ediyor falan filan böyle yorumlar tarzı şeyler geliyor. Bugün sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Çok kişi bana diyor katıldan haksız kazançlar elde ediyorsun. Gelin bir bakalım isterseniz. Kimseden ben bir şey saklamıyorum. Zaten analizleri açtım sizlere. Burada aylık izlenmem yazıyor 340 bin. Abonem yazıyor, gelen abone sayısı yazıyor. Ayrıca de tahmini gelirim yazıyor. Şimdi bu gelirler nereden geliyor hepsini anlatacağım sizlere, rahat olun. Şimdi son 28 güne bakıyoruz. Hatırlarsınız ben 2500 TL yakın bir civar bir para kazanmıştım. Bu kazançlar tahmini reklam gelirinden 2000 TL gelmiş. Bu ne demek oluyor? Hani siz benim videomu izliyorsunuz, reklamlar çıkıyor ya. O gelirler oradan geliyor yani. İşlem geliri demek katıldan gelen para demektir. Bu ay katıldan bana 362 lira gibi bir para gelmiş. Arkadaşlar lütfen beni dinlemeden kimseye güvenmeyin bak. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım videolarımdan gelen gelirlere bakalım. Örnek veriyorum, ben 2 gün önce craftrise yeni sistem adında bir video atmışım. Hemen bu videonun analizlerine giriyoruz. Bu videoyu 7400 kişi izlemiş, tamam mı? 40 abone gelmiş ve ayrıyetten bu video 50 lira kazanmış. Yani ben her attığım video ortalama 8000 lira 10.000 arası izleniyor. Ve ben her gün video atıyorum ve hesaplayın bakalım. Günde böyle ortalama 80-90 lira civarı ben para kazanıyorum, yani videolardan kazanıyorum. Erişim kısmına bastım ben ve 45.000 kişinin karşısına çıkmış bu video. 111'i tıklamış ve 7500 kişi bu videoyu izlemiş. Başka video üzerinden göstereceğim. craftrise bedwars adına ben bir video atmışım. Bakın bu videodan 61 lira kazanmışım ben. Yani anlatmak istediğim, ben 5 dakika video atıyorum, yani siz düşünün 8 dakika atsam 2 katını kazanacağım. Ben kesinlikle katıldan para kazanmıyorum bak. Aylık en fazla 300 lira 400 lira falan geliyor. O da beni seven tayfa alıyor. Benim zaten kendi işim de var. Ben kendi işime gidiyorum. Bir tek YouTube'la ilgilenmiyorum. Yani benim haram lokmaya ihtiyacım yok arkadaşlar. Bakın şimdi bunu ömür boyu yapacağım. Ben bu zamana kadar 12.000 lira 415 lira kazanmışım, tamam mı? 4 aydır benim katıl butonum aktif. Ben 4 ayda işlem geliri yani katıl butonundan 1300 lira kazanmışım bak. 4 ayda diyorum ya. 12.000 lira kazanmıştık, tamam eyvallah. Bakın reklamlardan yani videolardan gelen para ise 10.000 lira. Yani ben katıldan falan para kazanmıyorum yani. Yani benim üstümde bayağı oynanıyor abi. Ulan bak bana clickbait diyen insanlara gelelim şimdi. Bekle, geliyorum oraya, bekle sen. Videom clickbait olsa neden %95 oranında beğenme oranları daha yüksek? Hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Tamam clickbait yaptım, sen neden izliyorsun ki beni? İzleme, çık videodan, yorum yapma, boş yorum yapma, ben sinir olurum böyle şeylere. Like oranlarını görüyorsunuz zaten, her videomda like'lar daha fazla oluyor dislike'tan. Zaten dislike falan gelmiyor videolara falan. Yani sizlere şöyle söyleyeyim, Bedwars oynam tarzına bir başlık atmamı da beklemeyin yani. Sadece Bedwars oynamı yazsam kaç kişinin dikkatini çeker bu video? O yüzden konuya odaklı bir şekilde ben başlık seçiyorum. Yani güzel seçtiğimi düşünüyorum yani. Böyle ucundan birazcık dikkat çekici bir başlık bulmaya çalışıyorum ama kesinlikle videoyla alakasız bir şey koymuyorum ben. Bunu da aklınıza bulundurun. Neyse diyeceklerim bu kadar. Yani benimle bayağı bir uğraşan insanlar var. Ya bunlara kulak asmayın arkadaşlar. Ve bu konuyu da kapatmak istiyorum artık. Bu video hakkında başka bir video çekmem büyük ihtimal. Sizlerden de tek bir ricam var. Biliyorsunuz ki ben sonoyuncudan da YouTuber tagı almak istiyorum ve 30.000 abone olmamız gerekiyor. Gerçekten bayağı bir az rakam kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar ben edite kaçayım. Hoşçakalın ve bay bay.